Şimdi adaklı kesen abi şey de.
Şey ne adağı bu? Öncelikle.
Ya hanım bir adak adamıştı.
Tamam.
Bir müjdeli haber aldık.
Tamam. Müjde müjde adağı o zaman bunun adı.
He, müjde adağı diyelim.
Tamam kardeş. Geldin Hasan emmi ya. Elektrik fatura yattı. Elektrik yattı tamam. Bu da senin adağın kardeş. Adak yani verdi biri. Heh, dua et adamlara. Haşla güzelce ye kardeş bunu. Tüpünü de aldık. Tüplerin de tamam. Tamam oh ye çok şükür.
O kelle.
Bu kelle mi? Bu, bu, o zaman bunu al oraya ver.
He, o kelle. Tamam.
Bunu ver oraya geçsin. Ver onu gel. Bunu da diğerine ver.
Tamam.
Onu da diğerine ver gel. O evlere gidecek olanlar değil mi?
Evet.
Bu kadar kaldı. Tamam. Onları götürüyoruz, arabaya koyuyoruz. Ekmekleri de alıyoruz.
Evet.
Gidiyoruz.
Ben gideyim mi? Şu ekmekleri beraber gidelim.
Yok abla gideceğiz beraber orada bunları da atacağız.
Ekmekleri
Bir tane et, ekmek de ver, et de ver. Götür ona ver gel sen. Ver gel, ver gel, ver gel, ver gel. Ha bu eti de sen al.
Kesemeyeceğim.
Kocana haşla yesin afiyetle. Burada da dört tane çocuk var. Annesi babası olmayan çocuklar var. Halaları bakıyor. Gelin bakayım çocuklar, gelin gelin. Hani ötekiler nerede?
Vallahi öteki parka gitmiş.
Ha iyi, ikisi parka gitmiş. Alın bu eti kızım. Güzelce böyle haşlan yiyin. Özledin mi beni? Sen siz ne, ben özlediğiniz zaman alo deyin gel, ben gelirim. Ve et oldu mu da her zaman size getireceğim. Tamam.